Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Ama uzun zamandan beri video çekmiyorum arkadaşlar. Belki bir hafta olmuştur. Bugün sizlerle birlikte Hide Online oynayacağız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomuza geçmeden önce şuradan like atıp bana destek olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi geldik. Bir saattir başlatmaya çalışıyoruz. Karton olarak dünyaya geldik. Kartonuz biz şu an. Aha. Umarım kimse bizi bulmaz. Tamam. Şöyle iyi. Gel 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 oldu. Şöyle yapalım. Hatta şöyle bir. Lan insan. Geliyor. Hayır. Kaç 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 kaç. Vallahi artık vurulduk biz. Kurtuluş yok. Bak bak bak. Kaç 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 kaç. Lan. Aa arkadaşlar. Öldük ya. Şimdi bir saat bunları bekleyeceğiz.
6 hours later.
Arkadaşlar birimiz bu kim la? Biz de like atalım, neyse gitsin. Şimdi yine başlayacağız. Bu ne biçim isimdir? Bu ne biçim? Best player. Hadi başlıyoruz. Let's go bro. Şimdi bir açıla. Kimse burada yok. Aha dayın. Lan tavuk olduk. Kolsuz. Aha da orada birisi var. Lan bu kim? İyi bizim arkadaş. Şimdi gel işiz gibi bunları ara. Bir saat. Stumble Guys'a alışmışım bak. Aha da birisi var. Lan. Oğlum bunlar nerede? Burada kimse yok. Bunlar sesler nereden geliyor acaba? Hiç belli olmuyor ki. Nerede? Aha da orada birisi var. Lan. Burada birisi var mı bakayım? Yok. Onlar galiba yukarıda ama göremedim ya bir türlü. Tövbe tövbe. Şuna bak. Lan eski yere geldim. Hazır kazandık mı? Kazanmışız aha. Kendime şunu dönüştüreyim. Şöyle.
Allah, kimse yok değil mi? Bakın tam. Hadi bakalım. Abo, bakın arkadaşlar. Umarım beni görmez. Zıplayayım la bir kere. <gasps> Arkadaşlar. Ses çalıştı. Kaçayım. Lan sıkıştı burada. Kaç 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 kaç. Dönüştüreyim kendimi şu kolaya. Hadi bakayım. Lan umarım beni bulmazlar. Şöyle güzel bir yere saklanayım arkadaşlar. Şunu alayım. Oo, konuşmaya başladı. Kaç kaç kaç. Şuraya sak. Yuh yuh, bu kadar sıkı mı olur lan? Araba oldum araba, telefon arabayım ben. Bir telefon araba. Lan ben de gerizekalı gibi koşuyorum. Çık lan buradan. Lan nasıl olsa beni görüyorlar ya. Aha. Şula hadi kalk lan. Bu güzel oldu. Lan o kadar büyük olduk bir de. Dönüş dönüş dönüş. Dönüşmüyor. Dönüşmüyor. Kaç. Kaç dönüş buna ben Allah aşkına dönüş lo. Öldük arkadaşlar. Ben bu videoyu hiç beğenmedim arkadaşlar. Hem gürültü, hem telefon bir yandan, hem yani çok sıkıntılı oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yani ne diyeyim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hangi videoyu istiyorsanız çekeriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Bay.